Birinci Ariza. Merhum büyük oğlu Muhammed Sadık aleyhirrahme tarafından yazılan birinci mektup. Kölelerinizin en aşağısı Muhammed Sadık şerefli kapınıza bildirir ki buradakilerin halleri, durumları yüksek teveccühlerinizin yardımıyla çok iyidir. Bedenlerimiz bir arada olduğu gibi kalplerimiz de toparlanmış olarak yaşamaktayız. Çok zamandan beri hizmetçilerinizi düşünüyor ve ayrılık sebebiyle üzülüyorduk. Bu satırların yazıldığı gün Meyan Bedrettin gelerek afiyette olduğunuzu bildirdi. Bizleri sonsuz sevindirdi. Rahatlığa kavuştuk. Bunun için Allahü Teala'ya çok hamdolsun. Gönüllerimizin kıblesi efendim. Hafız Burhanettin Ramazan-ı Şerif'in 13. gecesi Kur'an-ı Mecid'i hatmeyledi. 14. geceden beri Hafız Muhammed Musa başladı. Her gece 5 cüz okuyor. Yarın gece 19. gecesi olup hatmedecektir. Ramazan-ı mübareğin son onunda Hafız Behaettin hatmedeceğini söyledi. Hak Teâlâ selamet versin. Bir gece teravih namazında Hafız Kur'an-ı Kerim okuyordu. Çok nurlu bir makam göründü. Sanki Kur'an-ı Kerim'in hakikatinin makamıydı. Her ne kadar bunu söyleyemezsem de hakikati Muhammedi'nin aleyhissalatu vesselam bu makamın icmali, ortası olduğu anlaşıldı. Sanki büyük bir denizi bir testiye doldurdular. Bu makam Muhammed aleyhisselam'ın hakikatinin tafsili, yayılmışı, açılmışıydı. Peygamberlerin aleyhisselam ve velilerin kuddise sirruhum büyüklerinin çoğu yaratılışlarındaki güçleri kadar bu makamdan birer parça pay almışlardı. Bizim peygamberimizden aleyhi ve ala alihi salatu vesselam başkasının bu makamın bütününe kavuştuğu anlaşılmadı. Bu aşağı köleye de bir pay verildi. Allahü Teala yüksek teveccühlerinizin yardımıyla tam bir pay almak nasip eylesin. Şu ana kadar bu makam tam açık görülmedi. Bundan başka zamanlarımızda kendimizi toparlamaktayız. Bu yüce ayda çok bereket hasıl oldu. Kardeşim Muhammed Said'in halleri bir düzende gitmektedir. Zamanları zikr ile geçmektedir. Şehirdekiler de seve seve geliyorlar. Bu fakir şimdiye kadar 400'den çok ezberledim. Bayrama kadar 500 ezberlemiş olacağımı umuyorum. Köleniz.